Neden kimse benim gördüğümü göremiyor? Her şey alenen ortada değil mi? Kendi kendine bir müddet daha fısıldaştıktan sonra kapıdan dışarı çıktı. Tüyleri diken diken olmuş, soğuk ter damlacıklarının akışını hissederken yüzünün uyuştuğunu da fark etti. Sol elindeki susturucuyu tabancasına montelemesi sadece birkaç saniye sürdü. Kalp atışları gittikçe hızlanıyordu ve dengesini kaybettiğinde merdivenin alüminyum korkuluğuna dayandı. Nefes almakta güçlük çekmeye başladı. Merdivenlerden aşağı doğru indi. Arkasından gelen kişinin yüzünü bile görmedi. Sadece "Amirim iyi misiniz?" diye bir ses işitti. Sonrasında ise susturulmuş tabancasından çıkan metalik sesleri işitti. Kendi mi ateş etmişti? Nereye nişan almıştı bilmiyordu. Ardından gelmekte olan adamın merdivenlerden yuvarlandığını gördü. Yanına kadar ulaştığında ise adamın acılar içerisinde silahına davrandığını fark etti. Çocuğu konuşturduk. Bu dördüncü kişi oldu. Haklıymışsın. Fakat bu bilgileri nereden ediniyorsun bana söylemen lazım. Tam dört muhbiri yakaladık ve dördünün de baldırları delik deşik. Neden bulduğun kişileri bize bildirmiyorsun da adamlara ateş ediyorsun? Emniyet amiri bu konuşmasını bitirdiğinde kıdemli başpolis memuru sanki düşüncelere dalmış gibi bakıyordu. Kıdemli başpolis memurunun anlam veremediği durum şuydu. Bu dört muhbiri de baldırından vururken hiçbir şey düşünmemişti. Hatta her şey ortada değil mi diye söylenip durduğu anlarda hep başkalarından şüphelenmişti. Bir şey ya da birileri onun yerine kararlar verip onu yönetiyor gibiydi. İşin kötü tarafı son günlerde bu kontrol kayıplarının sebebinin emniyet amiri olduğunu düşünüyordu. Ama kanıtlayacak hiçbir verisi yoktu. Eğer konuşmazsan sırf silah kullanmak için polislik yaptığını düşüneceğim.
Aslında doğru da düşünmüş olurdu. Bu işin en eğlenceli kısmı atış eğitimleri değil miydi? Tek bir fark var. Kıdemli başpolis memuru genelde cansız hedeflere atış yapmaktan keyif duyardı. Hem o zamanlar aklı başında olurdu. Bu dört adamı nasıl vurduğunu hatırlamıyordu bile. Bir sorun mu var? Niye titriyorsun oğlum? Asıl sen nasıl şaşırıyorsun? Bunu anlamıyorum. Odaya geldiğinden beridir tek kelime etmemiş, bir insanı soru yağmuruna tutup sonra da şaşırmak sana yakışıyor mu? Evet, hem de başarılı bir şekilde dört muhbiri ele geçirmiş olan bu kahramana yapılacak şey mi? Adamın kafasından geçenleri bilmiyorum ama kucağındaki çantanın altında susturucu çoktan takılmış olan silahın ateş almaya hazır olduğunu biliyorum. Kıdemli baş polis memurunun neden titrediğini değil ama neden yüzünün uyuştuğunu biliyorum. Neden bu hayatı kendisi değil de bir başkası yönetiyormuş ve gayet de güzel işler çıkarıyormuş, bunları biliyorum. Başka bir sorun varsa buyur sor emniyet amiri. Çocuklar, buraya birini gönderin. Emniyet amiri kapıya doğru seslendikten saniyeler sonra kapı açıldı. Kıdemli başpolis memurunun kafası sağa sola hızla sallanıyor ve boş gözlerle masanın üstündeki dergiye bakıyordu. Kimse bir şey anlamadı. Susturucu takılmış silahın mekanik tıkırtıları dışında bir şey duyulmadı. Kıdemli başpolis memuru bayıldı. Ateş ettiği beşinci kişi de muhbir çıkmıştı. Bunun anlamı yüzde yüz başarı demekti. Peki bu muhbir detektör denilen şeyi kullanmak ne kadar doğruydu? Organik olan her şeyin çürümekte olduğu gibi insan beyni de çürümektedir. Ön lobunda hasar meydana gelen kişilerin şizofreni, paranoid özellikler sergilediğini biliyoruz. Biz bu işlemi biraz değiştirerek insanlara empati yeteneği katıyoruz. Muhbir detektörü adını verdiğimiz şey, insanların beyinlerinin çevresinde oluşan manyetik alanların çözümlenmesi ve belirtilen konularda ihanet edenlerin etkisiz hale getirilmesi için gerekli yönlendirmeleri gerçekleştiren nanoparçacıklardan ibaret. Adaleti sağlayacak kişilerin beyinlerine bu nanoparçacıkları göndermek yeterli. Uyutulan bir kişinin burun deliklerinden beynine ulaşmanın yolu bulunduğundan beridir, aşı yapar gibi bu işlemi yapabiliyoruz. Ama beşinci kişinin tespitinden sonra bayıldı, dedi emniyet amiri. Ben etrafımda baygın personel istemiyorum.
Zaten deneyimizin rızası olmadan bu işe girdik. Yüksek ihtimalle muhbirleri etkisiz hale getirirken panik atak geçirmiştir. Birkaç kişinin psikolojisi bozulacak diye bu antiterörist buluşumuzdan vazgeçmek bana biraz saçma geliyor. Kıdemli baş polis memuru uyandığında hastanede olduğunu fark etti. Yanı başında tanımadığı iki farklı kişi vardı. Neden olduğunu bilmediği bir şekilde içi sıkılıyor ve sürekli olarak ağlama isteği duyuyordu. Sonra hızlanan kalp ritmine dikkat kesildi. Bir anda hızlanmaya başlamıştı sanki. Ardından ağlamaya başladı. Hasta yatağında kıpırdayamıyor ama sürekli ağlıyordu. Ve kustu. Doktorlar geldiğinde sordukları sorulara cevap veremedi. Bu adam ne zamandır başka insanlarla konuşmuyordu, bunu biz de bilmiyoruz. Dördüncü muhbiri vurmadan az evvel kendi kendine konuştuğunu biliyoruz. Elimizde kayıtları mevcut. Ancak şu anki haline bakarsak kendinden başka hiçbir insanla iletişime geçmek istemediği belli oluyor. Şunu da not etmek lazım. Mantıklı olarak hiçbir düşünce savaşına girdiğini düşünmüyoruz. Bizce artık kendi kendine bile tartışmıyor. Sadece insanlardan rahatsız. Belki de yanına yaklaşan insanların beyinlerinin etrafındaki manyetik alanlar onu bu hale getiriyor. Benim varsayımıma göre onun bilincine henüz yansımamış olsa da birçok fikir bilinçaltında işlenmeye devam ediyor. Al işte yine kustu.